Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımız zaman ne görüyoruz? Bakın buradaki desteğimiz kırıldı. Ki biz ne, ne demiştik? Buradaki desteğin kırılımıyla beraber Bitcoin'in bir alttaki desteği yani yirmi altı bin altı yüze kadar ilk etapta ineceğini söylemiştik ki çizimimiz burada görmüş olduğunuz gibi halen duruyor. Sonrasında bu bölgenin kırılımı da gerçekleşirse tekrardan yirmi beş bine doğru ineceğimizi zaten konuşmuştuk. Şu anda bizim ilk hedefimiz gerçekleşti. İlk desteğimize indik. Ara destekteyiz. yirmi altı bin dolar bizim ara desteğimiz. Ee, bu bölgede çok tutunamazsa şayet ne olacaktır? yirmi beş bine doğru bir yolculuk başlayacaktır Bitcoin'de. Keza e, aynı grafikte pivot rakamlarımızı da inceleyelim. Pivot rakamlarınıza, e, rakamlarına baktığımız zaman pivot rakamımız bu haftaki yirmi altı bin altı yüz dolarda, yani bu, bu, bu bölgenin altında olduğumuz müddetçe bir satıcı baskısı olacaktır ve hedefimiz yirmi beş bin iki yüz elli dolar olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi tam olarak konuştuğumuz gibi her şey gerçekleşti. Bu süre, e, bundan sonra ne olur tabii ki hep birlikte göreceğiz. Bunun dışında e, yine tekrardan buradaki grafiğimizden de bahsedip bugünkü altcoin'lere geçelim. Şimdi buradaki grafiğimize baktığımız zaman bakın yükselen trendimiz var. Şu şekilde yükselen trendimiz var ve şu anda yükselen trendimizin dibine yaklaşıyoruz. Yükselen trendimizin dibi tam olarak yirmi beş bin sekiz yüz yirmi beş bin beş yüz dolarla, dolarlarda ve gitgide yükselen bir e, şeyimiz var, kanalımız var. Buraya tutunamazsak, bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse şayet yirmi bin dolarlara kadar inmemiz mümkün. Tabii ki bu hemen gerçekleşmeyecek. Ee, birazcık sürecek bu yirmi bin dolara kadar inmesi. Lakin bu bölgeye tutunmamız demek ne demek? Tekrardan bir tepki alıp bu bölgelerden yirmi yedi bin dolarlara kadar tekrardan geleceğimiz anlamına geliyor. Ha şu anda destekte olduğu için ne yapılır? Bakın destekte olduğu için buralardan mal alımı çok daha uygundur. Lakin e, kısa vadeli grafikte de ara destekte olduğumuzu unutmayın. Bu sebeple birazcık daha bir düşüş gelebilir burada. yirmi beş bin dolara kadar bir düşüş gelebilir. yirmi beş bin dolara gelirse ben bu bölgelerden Bitcoin'i e, longlarım. Bunun bilgisini sizinle paylaşayım. Tabii ki desteğin altında da stop loss'umu koymayı ihmal etmem. Bunun dışında bugünkü altcoin'lerimize geçmeden önce bir arkadaşımız A N K R coin'e bakmamı istedi. Bu sebeple bugün A N K R'ye bakacağız. Sizin de böyle analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İlerleyen videolarda bunlara da bakarız. Ee, A N K R'ye bakacak olursak daha önceden yine hatırlayacak olursanız birkaç gün önce, zannedersem iki gün evvel e, önce buna bakmıştık. A N K R'ye bakmıştık. Ne demiştik A N K R için? Bakın mor kutucuğumuzun çok önemli bir direnç olduğunu söylemiştik. Kırılımıyla beraber bir üstteki dirence kadar geleceğimizi, yani sıfır nokta sıfır yirmiye kadar gelebileceğimizi söyledik.
Bu bölgenin kırılımı gerçekleşmediği müddetçe de bir satıcı baskısı olduğunu söylemiştik ki aynen gerçekleşti. Bakın yukarı yönlü bir hareket, direncimizi kıramadık, sonrasında tekrardan A N K R'de ne yaşadık? Bir düşüş yaşadık. Bakın bu mor kutucuğumuz ve buradaki sıfır nokta yirmideki bizim direncimiz gerçekten önemli dirençler. Bu bölgelerin kırılımı gerçekleşmediği müddetçe A N K R'de öyle aman aman yükselişler görmeyiz. Şu anda A N K R'de ara bir destekteyiz. Aynı zamanda şu şekilde bir grafiği var. Ters omuz baş omuz formasyonu var. Bu da ne demek? Muhtemelen buradaki desteğe tutunup tekrardan dirence ge-, geleceği anlamına geliyor bakın. yüzde sekiz A N K R buradaki desteğe tutunarak kazandırabilir. Ha, değerlendirecekseniz de mutlaka desteğin altında stop loss'unuzun olması gerekiyor. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin C R V. Şimdi C R V'ye bakacak olursak hemen burada bizim yatay bir direncimiz varmış. Görmüş olduğunuz gibi yatay direnç kırılımımız gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Şu şekilde kırılım gerçekleşti ve şu anda bu bölgeye retest yapıyor. Yatay destek bölgemiz kaçta? sıfır nokta ellide tam olarak. Destek bölgelerine yakın bölgelerden C R V coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Keza pivot rakamlarına da bakacak olursak bu bölgeyi tam olarak yine bir destek olarak gösteriyor. Yani bu bölge gerçekten bizim için bir destek bölgesi. Destek bölgesine gelirse ben alımımı yaparım buradan. Ardından destek bölgesinin altına stop loss koyarak şu şekilde sıfır beş yüz kırk altıyı hedef alarak bir yükselişi beklerim. C R V'yi önümüzdeki süreçte bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin A G L D. A G L D'yi hatırlayacak olursanız daha önceden buradaki düşen trend kırılımıyla beraber sizlerle paylaştım. Sonrasında yüzde otuzluk bir yükseliş gerçekleşti. Şu anda A G L D ne yapmış vaziyette? Bakın buradaki direnci defalarca kez denedi. Sonrasında gerçekleşen bir kırılım. Ve ne yaptı? Destekten tepki aldı. Şu şekilde yükselişe geçecek diye düşünüyorum ben. Destek bölgesi kaçta? sıfır nokta altmış beşte. Destek bölgelerine yakın bölgelerden stoplu bir şekilde alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın A G L'yi de önümüzdeki süreçte bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bugün bakacağımız bir diğer coin Lever. Lever'a bakacak olursak bakın buradaki direncin ne kadar önemli bir direnç olmuş olduğunu burada görüyorsunuz. Direnç olarak, destek olarak, direnç olarak, destek olarak, destek olarak, destek olarak, direnç olarak her seferinde defalarca kez Lever için bu bölge neymiş? Bir kritik bölgeymiş. Gerçekten bu bölge bizim için önemli bir bölge. Kaçta buradaki desteğimiz? sıfır nokta sıfır sıfır on yedi otuz ikide. sıfır nokta sıfır sıfır on yedi otuz iki. Şu anda destek bölgelerine yaklaşıyor. Ben bu bölgelerden Lever coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Bir üstteki dirence gelmesiyle beraber görmüş olduğunuz gibi yüzde on sekiz kazandıracaktır. Bu sebeple Lever Coin'in bu bölgelerden değerlendirilebileceğini düşünüyorum.
Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin B E L. Bel coin'e bakacak olursak şu şekilde dört saatlik grafikte bizim bir düşen trendimiz varmış. Düşen trendimizi kırmış. Minör bir bayrak formasyonu var ki bu genellikle bir yükselişin daha habercisi. Aynı zamanda bizim yatay direncimizin üzerinde yatay destekte şu an. Bu sebeple bundan dolayı ben Belcoin'in bu bölgelerden değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Yükseliş nereye kadar gerçekleşebilir? Buradaki düşen trendimizin tepesine kadar gerçekleşebilir. Şu şekilde günlük grafikte gösterecek olursam bizim şöyle bir düşen trendimiz var. Her defasında Belcoin ne yapıyor? Bu bölgeyi deniyor, deniyor ve deniyor. Buradaki yatay destek bölgesine tutunarak. Şu anda tekrardan bu bölgelerdeyiz. Kırılım gerçekleşmiş. Muhtemelen bundan sonra ne yapacaktır? Bir üstteki direncimize, yani düşen trendimizin tepesine doğru gelecektir ki yüzde on iki, on ikilik bir kar marjı var. Ha şunu da belirtmek istiyorum ki bu düşen trend kırılımı şayet gerçekleşirse o zaman sıfır nokta seksenlere kadar bir yükseliş Belcoin'de gelebilir. Bel'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin C, C L R. C E L R daha doğrusu. Burada, buradan görebilirsiniz. Yatay dirençteyiz şu anda. Bakın bu bölgenin, bu bölgeyi defalarca kez denemiş fakat kırılımı gerçekleşmemiş. Önceki grafiklerine de bakacak olursak ne yapmış burada görmüş olduğunuz gibi direnç olarak gelmiş bir çanak formasyonu, kırılım, retest, ardından yukarı yönlü bir hareket. Şimdi burada görmek istediğimiz şey ne? Tam olarak benzer bir hareket. Kırılımı gerçekleşmesi gerekiyor. Ardından bir retestle beraber bu altcoin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Ee, bunu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bugün son olarak bakacağımız coin T R B. T R B'yi güncelleyeceğiz. T R B'yi sizlerle dün paylaştım. Destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Tam olarak destek bölgesine gelmedi. Fakat e, bu bölgelerden dirence kadar bir yükseliş gerçekleştikten sonra şu şekilde bir düşüş geldi. Bu direncin önemli bir direnç olduğunu zaten biliyoruz. otuz yedi nokta yirmi altıda bir direncimiz var. Düşen trendimiz kırıldı. Şu şekilde bu bölgelere doğru tekrardan bir retest yapabilir. Unutmayın ki bizim şöyle bir e, pardon şöyle bir yükselen trendimiz var. Hemen burada yatay bir desteğimiz var. Bu bölgelere geri gelmesiyle beraber bakın bu bölgeler tam olarak te- kaça tekabül ediyor? otuz üç nokta altı bölgelerine tekabül ediyor. Bu bölgelere gelmesiyle beraber T R B coin için tekrardan alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Hedefimiz tekrardan otuz yedi nokta yirmi altı olacaktır. Yine yüzde on birlik bir kar marjı burada T R B için var. T R B'yi de önümüzdeki süreçte bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.